Evvabin namazının fazileti. Evvabin namazı ile ilgili Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim akşam namazından sonra aralarında kötü bir şey konuşmaksızın 6 rekat namaz kılarsa, kıldığı bu 6 rekatlık namaz onun için 12 senelik ibadete denk kılınır. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kim akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılarsa evvabinler, tövbe edenlerden sayılır. Kim akşam namazından sonra 20 rekat nafile namaz kılarsa Allah ona cennete bir köşk bina eder. Hazreti Huzeyfe anlatıyor. Allah Resulüne gelip onunla beraber akşam namazını kıldım. Kendisi yatsıya kadar namaz kılmaya devam etti. Hazreti Selman-ı Farisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den naklen şunları aktarıyor. Akşamla yatsı arasındaki namaza dikkat edin. Zira bu namaz gün içinde eğlenme ve yanlış işlere bulaşmadan ötürü oluşan manevi kirleri giderir ve günün sonunu güzelleştirir. Peygamber Efendimizin azatlılarından Hazreti Ubeyde, Efendimizin farz namazlar dışında bir namaz kılmayı emredip etmediği sorulduğunda, evet, akşamla yatsı arasında namaz kılmamızı emrederdi cevabını verdi. Hazreti Ammar bin Yasir, akşam namazından sonra 6 rekat namaz kılınca yanındakiler bu namazı sordular. O şu cevabı verdi. Ben sevgili dostum Allah Resulü'nü gördüm. Akşam namazından sonra 6 rekat kıldı ve şunu ekledi. Kim akşam namazından sonra 6 rekat kılarsa deniz köpüğü kadar günahı da olsa affolunur. Hazreti Abdullah bin Ömer şöyle derdi. Kim akşam namazından sonra 4 rekat namaz kılarsa gazve üstüne gazveye çıkmış gibi olur.